Herkese merhaba. Bugün gösteriye hazırlık videosu çekeceğiz birlikte. Dans videosu. Haziran'da bir yıl sonu gösterimiz var. Ceren Sanat olarak ona nasıl hazırlanıyoruz videosu gibi olacak. Şu an girişi akşam çekiyorum çünkü sabah geç kaldım. K-pop dans gösterisi olarak e, çıkacağız. Koreografiler neredeyse bitti gibi. Yani öğrenme aşaması. Birkaç eksik, eksiğimiz var. Onun dışında yerleşmelerde biraz sıkıntımız var. Biraz senkronizasyonda sıkıntımız var. Onları düzeltmeye çalışacağız. Bir aydan az bir süre var gösteriye ama yetişeceğini düşünüyorum. O zaman bugün neler olmuş izleyelim.
Fark ettiniz mi? Takı töreni yapmışlar burada. Takı töreni yapmışlar. Prensesler evlenmiş. Prensesler evlenmiş. Şimdi seyircinin burada ayna tarafında olduğunu düşünerekten boşluğumuzu oraya denk getirin. Aynen.
Böyle yapıyorsun.
Yukarı aşağı, yukarı aşağı, sonra aldım. Aynen.
Sonra
Şimdi baş, baş, buraya kadar, aynen sonu farklı burada.
Neyse yaparız bir şeyler.
Buraya kadar.
Hayır. Yeji. Hayır.
Yeşil baktım.
Yeji. Yeji.
Baktım valla baktım.
Ben de baktım. Baştan Yeji.
Ben de baktım.
Baştan Rujin gibi görünüyor ama gerçekte Yeji.
Hocam baştan yeşil. Hayır baktım baktım Ruji.
Yeji.
Ruji.
Yeji. Yeji.
Ben Ruji diye gördüm hocam. Öyle yazıyordu internette.
Öğretmenimiz K-pop, Kore yarışında
Ben.
K-pop dokuz yaşından beri.
ve biliyor. Ben de dokuz yaşından beriyim arkadaşlar.
Ben de dokuz yaşındayım arkadaşlar.
Ben de biliyorum. Öğretmenimiz Kore'ye gitmiş, Kore'ye, Kore'ye.
Gerçekten gitmiş mi? Yok.
Evet. Videonuzda görmüştüm, Kore yazıyordu. Ablam bana dedi öğretmenim.
Hayır, Kore Festival Ankara'da düzenlendi.
Ben de Kore'ye gittiniz sandım. Para var da biz mi gidemedik?
Evet tabii canım. Şey, Kore Kültür Merkezi var ya Ankara'da. Orada, orada Koreliler çalışıyor.
Ben de Kore'ye Öğretmenim Selim'le nasıl yaklaşacağız? Ben arkamı dönüp geçeyim.
Yok.
Şöyle.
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 Sahnemizin ilk kuralı seyirciye tutuşumuzu dönmüyoruz, tamam mı? Yer değiştirirken mesela arkaya gitmem gerekiyorsa şu şekilde gidiyorum. Şimdi şu tarz geliyorsun ya, orada artık yine eski düzenimize dönüyoruz. Sen öne yürüyorsun çünkü. Da, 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 da. Geldin iki adımla. Tamam. O yine eski düzenine.
Biz yine böyle duracağız.
Aynen. O öne gelirken de siz işaret parmağınızı onun gittiği yöne doğru gösteriyorsunuz. Aynen. İç değil dış elimi kullanıyorum. Yani seyirciye olan kısım. Ay, bu kadar. Heh, aynen. Da, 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 da. Aslında bu tarafa doğru yapıyorum ama biraz ters ezberlemişsiniz.
Seyirciye bakın hocam, neden tarafa bakıyoruz?
Ay yan, normalde bu tarafa yapıyorlar. Da, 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 da.
Onları hocam biz.
Neyse, seyirciden haberi olmayacak.
Ee,
O yüzden kendimizi uyarlayabiliriz. Sağa doğru yaparız.
Midem bulandı.
Niye?
Tekrar şey yapmak.
Öğretmenim benim elime gerçek mi yapalım? Böyle bir.
Olabilir, güzel fikir. Onu değerlendirelim.
Ama benim cebim olacak mı? Olacak olacak tamam kıyafet.
Nasıl açıyor? Nakaratı biliyor muyuz? Siz ikiniz çok çalışmadınız herhalde.
Kim?
Kim diyen? Bir de aynen.
Evet sonra diğer...
Haydi bakalım. Aynen. Aldım, yerime geçtim. Bir, bir, yer değiş. Aynen.
Görüşürüz öğretmenim.
Görüşürüz.
Aslında bu kadar değil ki.
Evet.
Hayırlı olsun. Ama bu şey yaptım.
Kamera açık.
Başka
Tabletiniz lazım, ekstra müzik.
Ben de Elif Hanım'ın olmazsa olmazı.
O benim dersim. İlk defa Elif Hanım'ın tableti işe yaradı.
Aynen bu arada. Ders amaçlı kullanacağız bunu. Bunu açın ya, ben tablette de kullanamıyorum.
En sevdiklerimden biri. Aslında
Çok güzel geliyor. Ee, ilk başta free başlıyorlar zaten hepsi.
bedava.
Serbest. O E kısmına kadar free, tamam mı?
Ben kamerada gözükmüyorum hocam.
Sonra sağ elimle Eyo sağda. Eyo. Evet, şimdi küçük gruptan çıktım. Biraz moladayım. Bir saat molam var. Ee, küçük gruptan sonra büyük grubum on üç on sekiz yaş grubum olacak. Gösteriye hazırlanacağız yine. Şimdi bir saat molamdayım. Sonrasında bir saat daha dersim var.
En baştan yerden.
Müziği birinizden açmanız. Ses çıkmıyordu oradan.
Ne oldu? Ne, nereden kaçta çıkacak? Nereden kaçta çıkacak?
Parmağını görür.
Seni yolarım. Kesin boş basıyorum şu an. O kadar eminim ki.
Ben de düşünüyorum.
En baştaki B yakalı kim? Ben. Ben. <laughs> En önde sen burada.
Hocam biz bunu nasıl yapalım ya?
Ben de yapamıyorum.
Önce ayak gidiyor.
Ha.
Ayağımı koydum parmak ucumla.
Bu ayak.
Sonra bacağım gidiyor kalçamdan. Aynen. Aynen o. Atla kendini. Bu tarafı hallettik mi?
Hallettik hocam.
Bakayım.
Çok güzel oldu.
Evet.
Yedik merhaba.
Evet. Sağ elle sol bacak. Önce sağ elle üç kere vuruyorum. Kaldırdım. Bir, iki, üçüncüsünde çektim. Hemen ikinci sıra. Burası yok mesela.
Devam edelim.
Yer değiştirmelere çok çalışmamız lazım. Asla yetişemiyoruz çünkü ritme.
Ben şeyi halletmedim.
Bir kaos oluyor. Evet, bugün gösteri hazırlıklarımı gösterdim birazcık. Ee, küçük grubum ve büyük grubuma. Sonrasında arkadaşım buraya çizim kursuna yazılmaya geldi. O yüzden Yağmur'la kapatıyorum. Ee, ileride gösterinin devamını belki çekerim. Hani son bitiş kısmını falan ya da sadece gösteriye geçişi çekebilirim, bilmiyorum. Yani bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz.